Yaşam ve Stil'den merhaba. Aydınlatma tasarımı iç mekan dekorasyonunda oldukça önemli bir eleman. Estetik bakış açısıyla dekorasyonla uyumlu olmalı, her mekana göre fonksiyonu düşünülmeli ve iyi bir his yaratmalıdır. Üç farklı tasarımcıdan yaşamımızı nasıl ışıklandıracağımızı konuştuk. Mekanın genel aydınlatması nasıl olmalı?
Aydınlatma tabii ki çok çok önemli. Bir yere başlarken dekorasyona öncelikle aydınlatma her zaman ön planda olur. Buna göre yere her şey konulur ve bütün mekana duygusunu veren zaten aydınlatmadır. Bunun derecesi, ısısı, rengi hepsi çok önemli tabii ki.
Peki bir mekanın ne kadar ışığa ihtiyacı var sizce?
Mekanın büyüklüğüne göre değişir ya da kullanım alanına göre. Mesela mutfakta veya bir banyoda ya da okuma odasında son derece hani ışık gerekli. Ama bir televizyon odası ya da e, lounge gibi bir kısımda tabii ki loş. Çok fazla aydınlatmaya gerek yok. Sizin istediğiniz duyguya göre yönlendirilebilir. E, mesela bir yatak odasında e, başucunda muhakkak bir aydınlatma olması lazım ama eğer bu odada makyaj yapılıyorsa ayrı bir masa üstünde tekrar bir aydınlatma ya da bir avize gerekebilir. E, mutfak tabii ki çok önemli. Çok aydınlık olmalı ama çok ısı verecek bir ürün kullanılmamalı.
Aydınlatmada gelecek son trend nedir?
E, şimdi çok fazla geri dönüşümler, e, malzemeler kullanılıyor. E, bunlarla çok fazla tasarım yapılıyor. Üfleme camlar yine çok ön planda, özellikle Fransızlar. Ve e, ağaçta da aydınlatma başladı. Yeni trendler bunlar.
Fonksiyonellikten bahsedecek olursak mesela salonda hepsi bir uyum içinde mi olmalı?
E, mesela bir avize çok iddialı ve hoştur ve ona koy, onu koyarsınız ve mobilyaları ona göre seçersiniz. Ben aykırılığı seviyorum. Hani birbirinden zıt parçaların bir araya gelmesi bence çok daha keyifli ama e, eğer çok sade bir görünüm isteniyorsa tabii ki uyumlu olarak da hepsi birbirine parça şeklinde olabilir.
You and me. Sometimes I'm wrong, sometimes I'm right. Just one chance encounter in the
Mekanın mücevherleri dediği tasarım ışıklarını ve yarattığı ambiyansı Deniz Tunç'la konuştuk.
Tasarımlarınızla mekana bambaşka bir ruh katıyorsunuz. Mekana kimliğini nasıl kazandırıyorsunuz?
Ee, mekanın sıcak olmasına özellikle gayret ediyorum ve yaşanmışlık duygusu vermeye çalışıyorum. Benim mekanlarıma girildiğinde ya da benim ışıklarımı ya da tasarladığım her şeyi aldıklarında onunla aralarında sıcak bir bağ olsun istiyorum.
Aynı zamanda ambiyans danışmanısınız da.
Hı hı.
Ambiyansı aydınlatmayla nasıl oluşturuyorsunuz?
Ee, bu benim aldığım akademik eğitimle de doğru orantılı. Sahne tasarımı eğitimi aldığım için bir mekanın sıcak ya da soğuk olmasıyla ilgili derdim var. Ee, mekanda doğru ışık ya da e, bir ışıkla mekanın e, nasıl olması gerekliliğini iyi çözmeye çalışıyorum. Çünkü o mekanı zengin gösterebilirsiniz, fakir gösterebilirsiniz, soğuk gösterebilirsiniz, sıcak gösterebilirsiniz. Bunlarla ilgili devamlı antrenman yapıyorum.
Hello, my love. It's getting cold on this island.
Mekana sıcaklığı katmak için hangi e, tasarımlarınızı ve aydınlatmaları öneriyorsunuz?
Ee, aslında bunun bir matematiği yok ama e, mekanı kime tasarladığım, niçin tasarladığımla direkt alakalı. Ama genelde ürünlerimin e, söylediği şeyler olduğu için insanlar onu zaten direkt sıcak olarak yorumluyorlar. Heykelsi oldukları için onları e, anlamaya çalışıyorlar. Bu e, onlarla arasında bir bağ e, oluşturuyor. Onun için de direkt vakit geçiriyorlar ışıklarımla, onlara bakıyorlar. E zaten sıcak ışık veriyor ve kendiliğinden, kendiliğinden duygusu yaşıyor benim ışıklarım bakanlarla.
Aydınlatmayla yapılan en büyük hata neler oluyor?
Tavandan verilen aydınlatmalar daha soğuk ve daha çıplaklık hissi verir.
Aydınlatma ve mum kombinasyonunu nasıl görüyorsunuz?
Hmm, İkisi de çok kişilikli. Hiçbir zaman birlikte kullanılmamalılar. Ya elektrik olmalı ya mum olmalı. Çünkü ikisinin de yarattığı ambiyans çok farklı.
Young. Now I'm looking for you, or anyone like you.
İç mimarinin en önemli püf noktalarından biri tüm tipteki aydınlatmaların dekorasyonla uyum içinde olması. Chandelier de Tina'da Tina Mandil'le konuştuk.
Geçmişin formlarını günümüze adapte ediyorsunuz. Tasarımdan aydınlatmaya kadar gelen süreci anlatır mısınız bize?
Eee, müşterimiz için onların alışkanlıklarını öğrendikten sonra ürünler tasarlamaya başlıyoruz. Sevdikleri renkler, eee, kullandıkları malzemeler, bunların hepsi bizim için birer aynadır.
Aydınlatmaya dair ipuçları var mı bize verebileceğiniz?
Eee, tabii bu kişiye özel tasarlandığından dolayı, eee, kişi daha loş bir mekanda eğer, eee, oturmak istiyorsa, bu mekanda yaşamak istiyorsa indirekt aydınlatmayı öneriyorum. Abajurlarla aydınlatarak, eee, tepeden avizeleri iptal etmek daha hoş olacaktır. Ama çok aydınlık, ışıl ışıl bir ortam isteniliyorsa o zaman hem avizelere, hem abajurlara, hem apliklere, eee, başvurmakta fayda var.
Peki aydınlatmanın mobilyalarla olan ilişkisi ne şekilde?
Eee, mobilyaların tabii tarzları dönemlerine göre aydınlatmaların karakterlerini de belirlemek gerekiyor. Hangi döneme ait, fütürist mi, daha, eee, geçmişten günümüze mi gelmiş, geleneksel mi? Renkleri, eee, dokuları, tarzları, bunların hepsi bizim için aydınlatmanın da oluşumunda, eee, ışık tutmuş oluyor.
Uyum çok önemli herhalde.
Eee,
Kumaşlarla olan uyumu nasıl?
Kumaşların karakterleri, renkleri, modelleri, eee, bize referans olarak, eee, bulunmakta. Tabii bizim uygulayacağımız kumaşlar ipek, şifon gibi daha transparan olmak zorunda ki biz hem şık bir obje ortaya çıkarabilelim hem de çevremizi aydınlatabilelim.
Genel mimariyle de çok uyumlu olduğundan bahsettiniz. Geleneksel bir ev için önerileriniz neler olurdu?
Eee, eğer eski, eee, bir kumaşınız varsa onları lütfen saklayın ve atmayın. Onları güzel birer şapka haline getirebiliriz. Ya da, eee, geçmişten, anneannemizden ya da daha büyüklerimizden kalma şamdanlar, vazolarımız varsa onları abajur haline çevirebiliriz. Hepsini değerlendirebiliriz ve, eee, bir köşede duran objeler daha sonra yenilenerek tekrar hayatımızın içine girmiş olurlar böylece.
Yaşam nefesinizi kesecek dakikalarla yaratılır. Soru ve önerileriniz için bizlere yaşam ve stil et skytürk nokta t v adresinden ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.